Aşkım, koca karı gibi aşkım. Gibi aşkım. Koca karı gibi kime bakıyorsun? Koca karı mısın sen, camdan bakıyorsun? He? Siktir diyor. Allah! Bir rahat dur lan! Bir rahat dur, bir rahat. Islanıyor, geri kaçıyor, geliyor, yine çıkıyor. Ulan manyağı. Aşkım. Aşkım. <laughs> Aşkım. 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 Sana bana bak bana. Hareketli hareketli. Sıçsaydı. Sakallarıma bakın. <laughs> Aşkım aa, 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 aşkım aa, aa, aşkım aa, aşkım aa. Suratı bak. Salaksın sen aşkım. Şimdi ölmüş taklidi yapayım. Aşkım gelir mi bakalım. Ay bana bir şeyler oluyor. Aşkım. Birisi bana bir şey yapıyor zannediyor. Bir saldırıyor böyle. Rottweiler gibi saldırıyor. Benim kedim. Annesi öldü zannetti. Annesinin üstüne çıktı ama sonra <laughs> üstünden uçtu. Bir bak öldüm mü? Nefes alıp veriyor muyum? Ona da baksaydın ya.
Memme. İlk defa bir mamayı...
Ya işte zaten dokunur dokunmaz. Öyle büyük gürültüler yapıyor ki yani böyle hiçbir şey yaptırmıyor. Yankılanıyor sanki sesler şimdi. Sen ne yapalım? Yıllardır aynı bulaşık yıkıyoruz. Öyle bir malzeme ki ufacık bir şeyle bile gümbür gümbür ses çıkarıyor. Kendim bile korkuyorum ya. Saçma sapan.
Annem de delirmiş .com. Kendi kendine konuşuyor. Herkes delirmiş. Delirmeyen insan mı var?
Sahura da kalkamadım zaten.
He?
Sahura da kalkamadım. Allah affetsin. Ben daha dün aramadı şerefsiz.
<laughs> Hep arayan kişi bir gün aramadı.
Hep arıyor diye ayarlamadım.
Şerefsiz oldu. Ah. Buramda da adet sivilcesi çıktı.
Oynama oynama. Bitmedi mi zaten?
Ya o bitmez o. Ama of havaya bak.
Niye? Kaç gün bitiyor? En fazla bir hafta.
Havaya bakın ya. Yağmur yağıyor. Şu kilerin kapısını da kaparım da kedinin.
Dilara şu yorgan şeyi yastığı yukarı çıkarır mısın? Yastıkla yorganı. Dördüme kalkar.
Aha dışarıdan.
Yastıkla yorganı.
Ya Allah affetsin, bu doğa muğa çok güzel de ama böyle senin dediğin gibi korku filmi aklıma geliyor.
Ne güzel.
Cin filmi gibi.
Her gün biri ölüyor Dilara.
Allah.
Sela bu. Her gün biri ölüyor.
Yok o.
Her gün.
E annem ya Allah affetsin de çok yaşlı burada.
Anneciğim, ölenlerin yaşlı olduğunu nereden biliyorsun?
İnsanlar çok ya. Genç olduğunu nereden biliyorsun?
Seladan mı aldın?
Hayır, genç olduğunu nereden biliyorum? Burada bir sürü yaşlı.
Ben genç demiyorum. Sadece yaşlı olduğunu nereden biliyorsun?
Ya çok yaşlı insanlar var ya, genelde yaşlılar.
Seladan mı aldın? Gülmez o. Ama geçen daha 30 yaşında çocuk gitmiş.
Ölüyor.
Adam 30 yaşı çok mu yaşlı yani?
30 yaş. 30 yaşında mı gitmiş?
Ha, kalp krizi.
Kalp ay.
Üzüntü, stres.
Üzüntü, stres oluyor ya her birimizde oluyor.
Dilara sen çekim mi yapıyorsun?
Niye?
Çok yapmacık geliyor.
Sus ya. Çekim mekim yapmıyorum. Sus sus.
Sus sus. Kimseler duymasın.
Anneannemle teyzem geliyor. Beynimi elime alıp böyle yapacağım. Patrick.
Şu organları katladım. Şöyle. Oh. Yastığa bak ne hale getirmiş. Bir insan kafasıyla yastıkla yastık kılıfını nasıl yok eder? Hadi bir tahminlerinizi alayım. Ne yapabilir? Böyle mi yatmış? <laughs> Şu anda çekim yapıyorum. Haberin olsun. Ah. Ah. Buna koyayım, yine suyu dökmüşüm ya.
Ay çok sıcak.
Her gün sela veriliyormuş. Ne oldu? Boncuk mu miyavlıyor? Yukarıdaki cam açık, git. Yukarıdaki cam açık, gitmiyor, kapıda duruyor. Ne oldu? Bak şimdi ayak fetişine bakın.
Boncuğu istiyor. Git alsana boncuğu.
Bak ayak fetişi. Bak oh ayak fetişi. Oh.
Aşkım git onu aşağıya götürsene, emniyet teyzen de taksın.
Teyzemin evine gidelim bakayım. Gel. Gel Boncuk. Anne bu kedi karşıya geçmek istemiyor ki. Ayakkabı kokluyor. Git karşı. Dur. Gel Boncuğu alalım. Boncuk nerede? Boncuk nerede? Dur burada. Boncuğu alacağız şimdi de. Kapı kilitli olabilir. Heh, Boncuk? Ay hemen de geliyor Boncuk he. Teyzem uyuyor herhalde. Teyze uyuyor mu? Hadi geç. Boncuk hemen geldi bize. Kapıyı açar açmaz otomatik kurgulu böyle. Dişi diye aldık, erkek çıktı ya. Anne
Uyandı mı teyze?
uyuyor ki, seslendim ama şey diyeceğim. Seyircilerimize anlatmak ister misin? Boncuğu dişi kedi al diye şey yaptık. O geri zekalı bize veren, hani güvendik biliyor musun?
Ay Dilara ya böyle saçma sapan insanlar böyle
Güvendik böyle. Dedik ki yani bu biz dişi kedi istedik. Muhakkak şey, internette de dişi kedi yazıyor. Satın almadık şey yani, sahiplendik, internette var ya. Patileri sahiplenin. Bu şimdi dişi diyorsa bir bildiği vardır falan dedik. <laughs> Boncuğu bir aldık. Tabii o zaman dışarıdayken boncuğu aldık da çok yavru, bir de poposuna bakmak aklımıza gelmedi. Hani bu kadın biliyordur dişi olduğunu falan. <laughs> Eve bir geldik meğersem erkekmiş, küçücük topları varmış.
Kadın.
Ay dedim sıçtık. Bugünleri düşündüm işte, dedim bunlar bir kavga bir şey çekecekler. Geri götürelim derken teyzem erkek diye ben bakarım dedi, aldı falan filan yani. Bir dişi kedi nasiplenemedim. <laughs> Nasıl oluyor dişi kedi? Çok uysal oluyor. Çok tatlı oluyor bildiğim için.
Ama Boncuk da hiç dişi kediyi aratmadı gerçi. Ha bir de buralarımıza falan çıkıyor. <laughs> Büyüdükçe onu bıraktı ama olsun.
Biraz saçlarımı paylaşacağım.
Ay öyle işte. Ah. Aşkım. Hadi Boncuk çatıya çık, çık çatıya. Gel çık çatıya.
Boncuk çatıya mı çıktı gelir gelmez?
Yok çıkar şimdi. Yukarısı açık ya. Gerçi gündüzleri çatıya çıkmaya korkuyor da.
Ne oldu?
Camı açık, cam açık hala şapka becermeye çalışıyor. Heh. O ne oldu? E camı açtım çatılara çıkın diye hala. Ne oldu, ne istiyorsun? Böyle. Şapkayla oynaşmak mı istiyorsun? Sen kısır kedi değil misin? Hala şapka peşinde bu ya. Heh. Bak kafama taktım. Şişt. Ne istediğini bilmiyor manyak. Akıl hastası. Akıl hastası. Akıl hastası. Boncuk gelir gelmez ot yiyor. Hayvanın dün ne kadar başı ağrımışsa. Ot mu çekiyor? Gerizekalı ya. Manyak manyak hareketler yapma kameralara. Kameralara oynuyor. Aşkım. Manyak. Oyuncu hergele seni. Boncuğu mu sevindin sen? Boncuğu mu sevindin? Ay böyle işte peşinden oyun oynayayım derken bir aşağı bir yukarı. Ay nasıl şimşek gibi çatılara çıktı. Al. Koşturduk yine kol atıp tırladı. Ama işte, ama işte. Şş. Şş. Tokat yolları taşla. Bana ben gidiyorum. Ne ara koşa koşa geldin çatıya çıktın sen? Ne ara çatıya çıktın? Şerefsiz. Ay. Tom ve Jerry gibi ayağa kalktı. Şş. Aman yarım. Ya sen çok mu tatlısın? Şu güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Aşkım. Aha ayağa kalktı. Oha. Erkek. Aha siktir git diyor bana. Şş. Yanına gelmeyeceğim sanki. Ay aman sen de çık, geç kaldın. Bu da bücür. Bu da bücür küçücük erkek.
Ya çok tatlı bunlar. Çok tatlı. Aşkım. Tipe bakın şunun ya. Boncuk. Boncuk tık tık. Hop. Küçücük bu da. Belki çok değil ama. <laughs> Anne camın pisliği görünüyor. Tiplere bak. Tiplere bak. Tipneye bak. Tip.
Sanayide ne işin var?
Oradan geçiyorduk.
Köpek sevdik ya.
Annem sonra ağzıma etti zaten.
Kız sanayide mi dolaşıyorsunuz orada?
<laughs> Ya sanayiyi kestirme ya.
Kızım şu arka taraf var ya arada.
Üf.
Bir Bekon'un oradan aradan giriyorsun.
Ha kestirme.
Parlak.
Annemin bas bas bağırmasını aldırış etmeden hayvanlarla oynadı.
Orada bir sürü güzel köpek var.
Kız gel buraya ağzına. Kız gel buraya.
Şu ara yolu bilmiyor musun sen Parlabistan'ın önünde?
Kız tanıdığım için söylüyorum böyle kızım. Ha, ben bilmiyorum.
Ya da orası kestirme mi oradan geliyorsun da?
Benim şimdi şey Instagram'ıma bakıyor.
Şey, kız inşallah evimize şundan
Kanatçı
Ne yapıyor ne
yaptıralım.
Kenan'ın oraya mı ne çıkarıyorsun?
ediyor?
Bak eve bundan yaptıralım bak.
Ne o? Ne o?
Evet yapıyorlar onu.
Kız şöyle yukarı yukarı çıkalım.
Ya ama o kadar da olmaz. Bir evde bir göz köpek var. O sokakta çıksın ayol.
Ay asansör mü yaptırıyorsun eve?
Ben kafam güzelken bir almayı ondan inerim aşağı.
Ay Allah'ım ya.
Ya da biraları aşağıdan koyarsın o yukarı çıkar.
<laughs> Merdivene asansör yapıyor yapacak manyak.
Yok ben ufak buzdolabı alacağım yukarı.
Ben merdivene asansör isterim aslında kedileri oynatmak için.
Üst kata küçük bir buzdolabı almayı düşünüyorum.
Kediler bütün gün onunla oynardı.
Ya şu kadarlar var ya biliyor musun sen? Karavan için. Bir tane üst kata alacağım ya orada dur.
Allah ya Allah kızım. İşte besini saçma sapan şey.
Alayım ne yapayım kızım aşağı yukarı onunla mı uğraşacağım? Yukarıda dursun işte. Soğuk su koyarım, meyve suyu koyarım.
Baksana ya. Her yerimde sivilce çıkıyor.
Tabii bir adam yer kalırsa.
Instagram'da yine keyif yapıyor. Ya Allah.
Vallahi bak ben kaçmam lazım. Lavaboya da girmedim sabahtan beri lavaboya gireceğim.
Kapını bin kere yağlı diyorum ben.
Kapıyı kapattım benim gözüm açıldı.
Lop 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 sesler geliyor kapı.
Ondan sonra sen mi beni aradın ben mi sana aradım kız?
Kimse bizi aramadı.